Ona ait olmayan sözler var, ona aitmiş. Adalet mülkün temelidir. Hazreti Ömer. En hakiki mürşit ilimdir. Hazreti Ali. İlmin kapısı kim? Ali. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Jean-Jacques Rousseau. Vatandaşlık Hakları Bildirgesi birinci madde. Köylü milletin efendisidir. Kanuni Sultan Süleyman. İstikbal göklerdedir. Çin atasözü. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Selim Sırrı Tarcan. Ya istiklal ya ölüm. Şeyh Şamil. Diyor ki Şamil, ben bir tepeden uçuruma Allah diye haykırırım. O ses bana özgürlük diye geri gelir. Şeyh Şamil. Ya istiklal ya ölüm diyen adam Şamil'dir. Niye her kelimeyi, her sözü ona yamıyorsunuz? Yani olamaz mı Atatürk okuduğu bir kitaptan bir tane cümleyi çok beğenmiş olup da onu söylesin?
Evet.
Bir şey demiyorum. İki tane kitap okusunlar.
Evet.
İki tane kitap.
Evet.